Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga oyunu oynayacağız. Oyun kolay zaten. Buraya tıklayacağız büyük ihtimalle. Aa, bir dakika. Aa, dur dur dur. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Oyunu çökertirsek ne olur? O kadar büyük bir şey yapacağız ki arkadaşlar. Öyle böyle değil. Önce bir TİMUR yazalım mı? Bence yazalım. Ama yazamayız ki. O zaman T yapalım. T de yapamayız ki. Neyse boş ver, biz yaparız. Aslında TİMUR'u yazabilirse yaparsak. Evet. Böyle böyle olur işte. Ah ah lan sıkıştım burada. Ah. Gel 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 gel. Dur. T'mizi oluşturduk. Şimdi iyi yapacağız. Lan sen de mi bari? <laughs> İyi yapıyoruz dediğim gibi. Gel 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 gel. Bırak. Sıkıştım yine. Heh. Bu da iyi zaten. <laughs> İyi oldu. Lan i'nin noktası. Pardon. <laughs> İ'nin noktasını yapalım bari mi? İ'nin bu da noktası. Aman be boş ver. O zaman ne yapıyoruz? Oyunu çökertiyoruz değil mi? Oyunu çökertelim. Çok güzel oyun. Oyun çok güzel ha gerçekten. O zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Bu şaka mı? Niye yüklüyor ki onlar? Evet. Siz beklemeyin. Ben videoyu kapatıyorum. Ay, kapatıyorum diyorum ya. Durduruyorum. 2 saat sürer gibi görünüyor. O zaman 2 saat sonra görüşürüz. Evet, oyun çökeltim kısmının ilkini yapacağız. 3, 2, 1, 0. Koş, koş yavrum koş.
Koş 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 koş. Ama biraz daha hızlı ya. Oh. O o o o o o o o. Yok, bu oyun çökmez. Yok, bu oyun çökmez arkadaşlar. Ama daha ilk bölümündeyiz. Yıkılıyor, yıkılıyor, yıkılıyor. Yıkıldı. Oha. Lan koyun. What? <laughs> Bunu yapan kişi çıldırmış arkadaşlar. Bildiğiniz çıldırmış. Bu ne lan? Bu ne kız? O. Adam ineklerle Jenga oynuyor. O zaman ikinci bölümüne geçiyoruz. Başlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi uç görünmeyen, bu kadar kısa olduğuna bakmayın da ucu görünmüyor arkadaşlar. Adamlar da gözükmüyor zaten. 3 2 1 0. Gidiyor. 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 Şu biraz tepindi gibi. Göremiyorum. Uzakta. Oyun birazcık da olsa kastı arkadaşlar. Mesela şunlar uçuyor. Ve az önce oyun beni uzaya uçurdu. Aa, yok bu normalmiş, tamam. Bir dakika. Ben zıpladığımda mı uçuyorum? Yo. O kadar garip bir şey yaptım ki onun üstüne gittiğiniz an uçuyorsunuz. Evet, uçuyoruz. Gerçekten çok garip. Evet, o zaman öbür oyunumuza geçelim mi? Bence geçelim.
Burada videoyu durdurmayacağım. Öbür kastıracağımız oyun Noob Treni. Bunu biliyorsunuzdur. Çoğu YouTuber bunu çekti. Ama ben bu oyunu çökerteceğim. Hata vermesi lazım. Hata verince tamamdır kardeşim diyeceğim. Evet, şu anda oyun güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Önce bir ondan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel nooblarımız var. Boylarını uzatalım biraz, değil mi? Avatar. Hepsini full yapalım. Kafa biraz şey oldu. Şunları da şöyle. Ne görüntümü görmek yok. Bu görüntü çok kötü. O zaman ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Bence bu en iyisi. <laughs> Ama böyle de çok kötü olmadı mı ya? Evet, değiştirelim. Şöyle biraz. Şöyle. Kafa. Ay. Kafayı da biraz ayarlamamız lazım. Kafa bu herhalde. Aha. Daldılar. Tamam. O zaman şimdi zıplamamızı ayarlayalım. Zıplamamız 16 değil de 20. Yok. Bu koşmaymış. Evet. Koşmamız bence 50 olsun. 50 diyelim. Heh, bak böyle daha güzel. Zıplamamız 50 değil 100. <laughs> O kadar da kötü bir şey değilmiş. O zaman kısa kısa başlayalım mı? Hop.
Ona gideceğiz. Oyunu direkt çökertmeyelim. Ama bunlar delileşiyor arkadaşlar. 40 yapalım. 40. Gidiyor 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 gidiyor. Hoppala. Şimdi de 50 yapalım. 50 tane. Şu an arkamda 50 tane noob var. Zıpladığımda onlar da sarı sarı. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Oyun çok güzel bence. Ve hazır mısınız? Başlıyoruz. 100 tane istedim şu anda. Evet, arkamda şu anda 100 tane var. Zıpladığımda çok güzel bir görüntü oluşuyor. Yani biz büyük değiliz. Aha, biz büyük değiliz. Neyse boş verelim. Şimdi biraz bozuldular. Şöyle yaptık mı? Bak bak. Nasıl şimdi düzelteceğim? Gel bil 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 bil. Hoppala. Ama yüz yetmez bize. 1000 lazım arkadaşlar. Arkamda 1000 tane noob diziliyor. Bitmiyor. Bitmiyor. Oyun yavaş yavaş kasıyor. Oyun çökmeye başlıyor. Oğlum 1000'den ne olacak? Oo. <laughs> Oyun kasmaya başladı. Milyon. 1 milyon. Bismillah diyelim arkadaşlar. Bismillah diyelim. 1 milyon tane arkamda noob diziliyor. Oyun çok fena kasmaya başladı herhalde. Hala devam ediyor. Zıpladığımda aa, bu bitmez. Oo. Düşündüğümü düşünüyor musunuz?
Hadi başlayalım. Tamam, biraz hızımızı azaltalım arkadaşlar. Hızımız noob varken kaç olsun biliyorsunuz mu? Yok, 100 fazla olur. Bence 50 olabilir. 50 de çok yavaşmış arkadaşlar. Tam 90. Öf aman be. 100. 1000. Bak bu hız. Bak bu hız tam bana göre. Hoppala hop hop hoppa hop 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 Allah hop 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 hoppala hop. Aa. Evet, o zaman 1000 tane noob yok, bir 100 bin 1 milyon. Evet, 1 milyon noob. Dizil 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 dizil. Evet, dünyanın en güzel günü. Yeter. Şu sesten bıktım. Şu sesten bıktım. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Böylece çok kötü olmadı mı? Eyvah. Ne yapıyoruz? Koşuyoruz. Oyun kasmaya başladı. Bir tane noob var. 2, 3, 4. Şunu ne yapıyor lan burada? O zaman burayı yok, abartmıyorum o kadar. 100. Tamam. Bu da 500 olsun. Ve burada da her şeyi full yapacağız. Evet. Oo, oyunun çökmesi lazım arkadaşlar. Oyunun çökmesi lazım.
Ü'ye basıyormuş. Oyunun çökmesi lazım. Oyunun çökmesi lazım. <laughs> Hadi daha fazla. Uçuyorum. Uçuyorum. Lan. Ama bu da olmadı ya. O zaman daha fazla. Elimi hiç bundan kaldırmayacağım arkadaşlar. O kadar çok noob arkamda dizilecek ki oyunun dışına çıkacak arkadaşlar. Oyunun dışına çıkılmıyor. Ama çıkacak. Bismillah diyelim. Evet. Evet. Artık bu oyunu ele geçiriyorum. Artık beni hiç kimse durduramaz. Evet. Hop. Noob'ları dünyaya <laughs> sarmaya başladım. Aa, bak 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 bak. Her şeyi bayağı bir çoğaltacağım arkadaşlar. 9 değil. Wow. Bu yeterli. Burada da hu Allah. Hu lan yeter. Hua. Hua. Oyun daha yeni başlıyor. Hu. Evet, düşündüğüm gibi. Düşündüğüm gibi. Oğlum hiçbir yere gidemiyorum. Dur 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 dur. 0 16 50. Oh, bu biraz. Bu 500 olsun arkadaşlar. Mühim ya. Oh arkadaşlar o neydi ya? Bu bir başlangıçtı.
Bu bir başlangıçtı. Bu bir başlangıçtı. Vah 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 vah. 0 0 0 0 0 1 1 1 1 1. Bütün sayı. Bismillah kaç. Kaçalım. Kaç kaç kaç. Oyun hala kasmıyor. İşte. Bu da okumaz değil mi ya? O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hop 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 hop. Daha fazla, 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 daha fazla yaptık mı gönderi. Evet, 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 evet. Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla. Noob'lar nerede bu arada? 9 noob. Arkadaşlar, oyunu bence çökertmeyi başardık. Noob yok. Ben ikide bir yok olup gidiyorum. Evet. Artık video burada bitiyor. Yok olan dev sayesinde. Beni hiç kimse durduramaz. Evet. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Hepinize bay bay. Görüşürüz.